İnşallah değil mi?
İyi ya, sen de iyisin maşallah.
Allah Allah şükürler olsun.
Vallahi bu Bursa'ya yolladığımız gibisin.
Aynıyız vallahi Allah'a şükür.
Azıcık sevim.
İyisin değil mi inşallah?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Allah iyilik versin.
Ha, Bir şey olmasın değil mi?
İnşallah. Yok Allah'ın izniyle olmaz. Allah'ın izniyle.
Ben de nasılsam öyleyim. Vakıtla anam babam ne öğrettiyse öyle öyleyim.
Kaç oldu şimdi yaş Ayşe teyze?
79 tam çalışayım.
Yok değil mi?
Yok.
Çocuklar falan iyiler.
Hepsi çalışıyor iyi. Başları hoş ya. Herkese dua ediyor. Adam bizi korusun.
Amin amin inşallah.
Ya Rabbim bizi nasıl kurtardıysan bütün Müslümanları koru diyelim. Bütün bu yekin sen ne laması neymiş.
Amin.
Ne dualar ediyorum biliyor musun?
Allah razı olsun.
Ediyor hep her net memlekette. Bak aklınız başınızdaysa aklınızı muhafaza alın.
Sizin
Yola dönerdi. Ayşe teyze oku dua et. Hep dua ettim Gülcağızım. Orada diye hep okudum.
89'da gelmişsin değil mi Ayşe teyze?
Ya ya o zaman geldik. Doğrusunu söylemeyin.
Abiler ses geliyor. Abiler ses geliyor.
Beğenmemiş onları.
Evet.
Orada sadece içki miçki dedi. O, o-
Muhabbeti bitsin hemen çayı getireyim Ayşe teyze olur mu?
Ne?
Evet.
Bir şey soracak.
Baştan ikram et o çikolataları.
804 tane haneyi ziyaret ettik başkanım. İki hafta içerisinde.
Komşu öyle olmalı değil mi? Ya. Cumhuriyet Okulu'nda doğduk geldiğimde. O mahallenin insanları hepsi bize hoş. Allah gece gündüz çalışıyor da çocuklara bakan ben torunlara. Ha, ge- yalnızlık hissediyorsun, ko- bilmeden gidiyorsun çocuğum ama güveniyorsun. Gayrı ona güvenini aldı. Biz okulda olurken götürüyordu onlar.
Yok mu?
Gemi tasarımı seviyor.
He?
Tasarlamayı seviyor.
Tasarım yapmayı seviyorsun.
Evet.
Ne tasarlamak istiyorsun mesela? Benim oğlum mimar mesela. O da o da tasarım. He? Seviyor musun yemek yemeyi?
Tabii.
Yok.
Pardon başkanım ben de alayım.
Nereye bakacağınızı söyler.
Ee, Evlerimizdeyiz. Mümkün olduğu kadar özellikle 65 yaş üstü evlerde kalıyor. Ama biz e, Büyükşehir Belediyesi olarak durmuyoruz. Gönüllerimiz marifetiyle, mahalle gönüllerimiz marifetiyle de e, Aralık ayından beri çok güzel organizasyonlara arkadaşlarımız imza atıyor. Gerek sokak hayvanlarını besleme, gerekse su tasarrufuyla alakalı bilgilendirme, gerekse de e, erzak e, hazırlanması ve dağıtımı noktasındaki desteklerle beraber kısa bir süre önce de 65 üstüne hürmet ziyaretlerine başladık. E, 12 araçla 200 kişilik bir ekiple Osmangazi, Yıldırım, Nilüfer ve İnegöl ilçelerimiz başta olmak üzere e, arkadaşlarımız bu süreç zarfında 800'den fazla bine yakın haneye ulaştılar. Bugün de tabii yıllarca hizmet ettiğimiz e, 13,5 yıl belediye başkanı olarak hizmet ettiğimiz ve o hizmet ettiğimiz ilçenin en güzel mahallelerinden bir tanesi olan Akhisar'daki dostlarımızla, hemşehrilerimizle bir araya geldik. Allah razı olsun Ayşe teyzemizi arkadaşlarımız ziyaret etmişler. Bizi daha önceden tanıdığı için selamlarını iletmiş. Ona istinaden biz de bugün Ayşe teyze vesilesiyle de buradaki dostlarımızla, arkadaşlarımızla da toplanma imkanı sahip olduk. Tabii 65 yaş üstü hürmet ziyaretlerinde arkadaşlarımız e, aynı zamanda ihtiyaç, sıkıntı, konu, herhangi bir şey varsa da onlara bu manada e, arkadaşlarımız not alıp değerlendiriyorlar ve bunları da yerine getirmeye çalışıyoruz. Yollar, altyapılar, asfaltlar, efendime söyleyeyim, diğer sosyal tesisler, spor tesisleri yapılır ama e, gönülleri yapmak işin en güzel boyutu. Biz de bu vesileyle ekip arkadaşlarımız marifetle gönülleri yapmaya çalışıyoruz. Bugün AK Parti ilçe başkanımız Mustafa Durmuş Bey ile beraber de hem Ayşe teyzeyi hem de dostları ziyaret edelim istedik. Ben hem gönüllü arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, ve en büyük duamız ve temennimiz de inşallah bu sorun, virüs belası bir an evvel başımızdan gider ve sağlıklı günlere hep beraber kavuşuruz diyorum. Tekrar Ayşe teyzeme de çok teşekkür ederim.
Çok sevindim. Yerden göke kadar dünyalar benim oldu. O kadar çok sevindim ki hep bicinizden Allah razı olsun. Ya.
Çok sağ olun.